Evet, Akkuş Ünye Tokat yolunun yapım çalışmaları ikinci videosunu çekiyoruz. Daha önce burada çektiğimiz yerler, burada çok değişen bir şey olmamış. Burası yine aynı şekildeydi. Bu sol alt tarafa dolgu yapıldı. Biraz doldurmuşlar. Burada da sağ tarafının birazını almışlar. Orada biraz dolgu yapılmış. Burada da beton mikseri çalışıyor. Muhtemelen köprü ayağı yapıyorlar. Burada bayağı bir alan doldurulmuş. Buralar geniş yeterince. Çok bir şey yapılmamış. Burası biraz daha genişletilmiş. Neresi? Nadırlı'ymış burası. En son geçen geldiğimizde buraya kadar yapılmıştı. Bundan sonra buralar yeni yapılmış. Nadırlı'dan Akkuş'a doğru yukarıya devam ediyoruz. Bu arada biraz genişletilme yapılmış. Aynı şekilde burası da yeni yapılmış. Büyük kayaları bırakmışlar. Buraya kadar yapılmış. Buradan sonra var mı? Bakıyoruz. Şu sol altta biraz dolgu yapılmış galiba. Burada genişletilme yapmışlar. Sağ tarafta yukarıda var. Bakalım buradan ileride bir şey var mı?
Evet. Petrole geçtikten sonra sağ tarafta yine ee, bir genişletilme yapılmış. Burada ortalık toz duman. Kamyonlar çalışıyor. Nereye dolgu yapıyorlar? Evet, burada genişletilme yapılmış. Graderler çalışıyor. Evet, kepçelerin çalıştığı yer burası sanırım. Çalışmalar buraya kadar. Bundan sonrasını bakacağız. Burada bayağı bir harfiyat çıkartılmış. Bunu sol tarafa taşıyorlar, alt tarafa. Burada da bir genişletilme yapılmış. Ama karşıda da var. Devam etmiş biraz daha. Oralar evet yeterince geniş olmuş. Burası köprü ayağı. Buraya menfez yaparlar muhtemelen. Evet. Yine sağda bir yer genişletilmiş. Güzel. Burada da fındık bahçesine girmişler dayının. Bu virajı da biraz tıraşlamışlar. Güzel. Buradan sonra var mı? Evet var. Burada yine sağ tarafta var. Böyle kontrollü geçelim. Evet. Son nokta burası olabilir çalışmaların devam ettiği. Güvenlik önlemlerini almışlar gördüğünüz gibi. Dubalar, işaretçiler. Dayılar bugün çalışıyorlar. Evet, Hamarat ikinci petrole yaklaşmışlar. O düz yola kadar gelmişler yani viraja kadar. Bugünlük bu kadar.